Arkadaşlar, ben Hüsnü Bulut Çelebi. Yağmur Bulutları takımında kaptanlık rolündeyim. Bu projede öğretmenlerimizin yaptığı duyurular sayesinde haberim oldu. Ve biz de böyle bir proje yapmaya karar verdik. Projemizin özeti şudur. Su kaynaklarının azalması ve dünyada baş gösteren kuraklık probleminin çözülmesi amacıyla yağmur sularının bina çatıları yardımıyla biriktirdikleri tekrar kullanıma kazandırılmasıdır. Proje amacımız şudur. Küresel ısınma etkisiyle su kaynaklarımızın azalması global bir sorundur. Bu sorunu azaltmak için yenilenebilen enerji üretimi oldukça önemlidir. Yıl içerisinde ortalama yağış oranı önceki yıllara göre düşmektedir. Bu projeyle yağmur sularının daha büyük oranda faydalanmayı amaçlıyoruz. Çözüm önerileri şunlardır. Yağmur sularının bina çatılarında belirli noktalara yönlendirilerek kanal ve benzeri biriktirilmesiyle temiz su kaynağı oluşturulmak. Nihai amacımız şudur. Yağmur suları biriktirerek bir nebze de olsa kuraklık probleminin çözüm bulmak. Çözümümüzün ürettiği sorun şudur. Su her canlının en temel ihtiyacıdır. Bu yüzden gelecek yıllarda oluşabilecek su kıtlığına çare bulmak istiyoruz.